Selamun aleyküm, hayırlı akşamlar. Şu gördüğünüz gibi akşamdan e, dağ, Batman'dan özel olarak toplatıp getirttiğim dağ çayından bir tutam bir kovanın içine atıyorum. İçine gene Batman'dan toplatıp getirttiğim kekikten fazla değil, şu kadar gördüğünüz gibi bir tutam atıyorum. Ayrıca birazcık da az bir şey de nane atıyorum. Bir yandan da e, biraz kaynattığım su şu an ocakta kaynıyor. Kaynadıktan sonra gördüğünüz gibi zencefil, toz zencefil katacağım. Fazla değil. Az bir şey toz zencefil katıyorum. Sonra ısınmakta olan suyumuzu alıyoruz. Kovanın içine döküyoruz. Bu şekilde hafif de gene sıcak su ekliyoruz. Bu şekilde sabaha kadar özleşmesini bekliyoruz. Sabahleyin süzüp e, ne kadar su vereceksen, mesela ben on litre veriyorsam on litrelik suya bunu e, döküyorum. Sonra hayvanlarıma veriyorum. Gün boyu Adana'nın sıcağında daha rahat nefes almalarını ve solunum yollarının daha e, rahat olmasını sağlıyor. Gün boyu rahat rahat bu suyu içiyorlar. Hayatta kendi hayvanıma vermediğim hiçbir şeyi kimseye vermem, kimseye de tavsiye etmem. Haftada iki gün bu şekilde hayvanlarıma e, özel karışım sudan veriyorum. Sizlere de tavsiye ediyorum.